Değerli izleyenler, Afyonkarahisar merkezdeyiz. Merkez Kanlıca Mahallesi'ndeyiz. Kanlıca Mahallesi Afyonkarahisar'ımızın en önemli mahallelerinden bir tanesi. Hem büyümekte olan hem de gelişmekte olan, gerek nüfus bakımındansa gerekse yerleşim bakımından hakikaten en gözde mahallelerinden bir tanesi Kanlıca Mahallesi. Malumunuz 2024 yılı mahalli idareler yerel seçimlerindeyiz. Yerel seçimlere tam 24 günlük bir zaman zarfı kaldı. Sayılı günler kaldı. Aynı zamanda Ramazan ayına da yaklaşıyoruz. 3-4 günlük bir zaman dilimi var. Biz Kanlıca Mahallesi'nde "Yaparsa Erol yapar" sloganıyla yola çıkan Sayın Erol Özen'in yanındayız. Kendisi mahalleden muhtar adayı. Tüm Türkiye'de olduğu gibi birçok köyde, kasabada, ilçede, beldede gerek belediye başkanları gerek muhtar adaylarının olduğu gibi kendisi de buradan aday. Efendim öncelikle Erol Özen kimdir bir tanıyabilir miyiz sizi?
Erol Özen 1979 doğumlu, evli, 3 çocuk babası birisiyim. Mahalle sakiniyim. 11 yıldır bu mahallede oturuyorum. Daha önce de Esentepe'de tam Kanlıca'yla Esentepe'nin sınırında 1983'ten beri mahalleyi tanıyan biriyim.
Evet.
Allah nasip ederse iddialıyız. Mahalle esnafıyım. Mahallede bir bilardo salonum var. Bütün sevenlerimizi inşallah çay içmeye bekleriz. Seçimden önce ve sonra yani hiç fark etmez. İnşallah mahallemiz elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışacağız yani.
Peki biz zaman zaman mahallede, tabii biz de bu mahalle sakin olduğumuz için biliyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Yaparsa Erol yapar, mahallenin güler yüzü.
Gülen yüz, evet.
Gülen yüzü diye yola çıktınız.
İnşallah sloganlarımız güzel oldu.
Yola çıktınız.
Evet, yola çıktık.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sahadasınız, çalışıyorsunuz, insanların kapısına gidiyorsunuz, ellerini sıkıyorsunuz, gönüllerine dokunuyorsunuz, oy istiyorsunuz kısacası. Sahadaki teveccüh Erol Özen'e karşı nasıl efendim?
Şimdi alana zilleri çaldığımızda bazen diyorlar, o hoş geldik mahallenin gülen yüzü diyorlar.
Evet.
Bazıları yaparsa Erol yapar diyorlar. Bazı arabadan geçerken bağırıyorlar. Mahallenin gülen yüzü, merhaba, çay çıkar mı diye. Biz de elimizden kadar çay çıkar. Kahvemiz vardır dostlarımızla. İnşallah herkesi bekliyoruz. Teveccüh çok. İnşallah sloganlarımız da güzel oldu.
Evet.
Başarılı yani Allah nasip ederse. İnşallah 31 Mart'ta kazanırsak, bayrak yarışını biz çıkarsak mahallemize güzel hizmetler yapacağıma inanıyorum. Ekibim çok güzel. Desteklerini bekliyorum mahallenin inşallah. Allah nasip ederse.
Evet değerli izleyenler, Erol Özen hakikaten Kanlıca Mahallesi'nde en iddialı adaylardan bir tanesi. Hatta kendisi muhtar olmadan mahalleye çok güzel hizmetler kazandırdı. Bizler şahitiz bizzat. Örneğin burada bir tane cami eksikliği vardı. Cami eksikliğini tamamladı. Yani bir hayırsever vatandaş vasıtası araya girerek bir aracı vasıtasıyla buradaki camide elinden geldiği kadar taşın altına elini değil bilhassa gövdesini koydu desek yeri var.
Buradaki hizmetlerle alakalı siz muhtar olmadan önce buraya hakikaten dokunan bir insansınız. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Neler yaptık mahallemize? Muhtar değilsiniz.
Öncelikle Mehmet Zeybek Başkanımızdan Allah razı olsun. Cami yerimizi başkanım kazandırdı. 1,5 yıl gibi bir süre sürdü. Arsamız küçüktü, büyütüldü. Meclisten de destek aldı. Allah razı olsun. Bir hayırseverimiz vardı. O da bize sadece söz vermişti. İnşallah yer olayını siz çözün. Biz de mahallemize cami kazandıralım diye. Hayırseverimizden Allah bin kere razı olsun. Kısa bir sürede ruhsat aldıktan sonra 4 ay gibi sürede camimiz bitti. Şu anda %95'ine geldik. Allah nasip ederse bu pazarda inşallah ilk teravih namazının içinde kılınacak yani. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Bizim maddi bir desteğimiz olmadı ama manevi desteğimiz oldu. Bu süreçte de caminin 2 tane bağlantı köprüsü yapıldı. İnşallah cemaatin daha iyi gelmesi için. Bir de bir anaokulumuz var caminin önünden geçen. Öğrencilerin de okula bağlanması için, yani rahat geçmesi için 2 tane köprü kazandırdık. Şu anda kullanılıyor. Elimizden geldiği kadar da biz desteklerini yaptık yani inşallah nasip olursa.
Evet efendim, biz dedik ki Kanlıca Mahallesi Afyonkarahisar'ın en önemli, en gelişmekte olan mahallelerden birisi dedik. Mahallemizdeki nüfus kaç Erol Bey?
Şu anda resmi nüfusumuz 12.300 gibi ama burada yaklaşık 2000'de kayıtlı olmayanlar var. 14.000 gibi nüfusumuz var. 8.560 tane seçmenimiz var. Afyon'un 3. büyük mahallesi. Mahallemiz gelişen bir mahalle. Eksiklerimiz hala çok. İnşallah kazanırsak en kısa zamanda da bu eksiklerimizi giderip mahallemizi değer katmayı çok bekliyoruz yani inşallah.
Erol Bey, peki kazanırsak mahallemize neler yapacağız? Mahallemizdeki eksikler neler? Bunlardan bahsedebilir miyiz birazcık?
Mahallemizde köklü çok eksiğimiz var ama hedefim inşallah mahalleme böyle emeklilere ve çocuklara inşallah bu örneğin Karayolları Parkı gibi bir emeklilerin oturup çay içebileceğini, torununu getirip onlarla beraber inşallah vakit geçirebileceği, hedefimiz Karayolları Parkı yani onun örneğini mahallemize istiyoruz. Mehmet Zeybek Başkanım söz vermişti ama ona nasip olmadı. İnşallah gelen başkan adayı kim olursa, kim kazanırsa inşallah mahallemiz için kapısına gidip inşallah mahallemizdeki hizmetleri hızlandırmaya çalışacağız. Mahallemizde lisemiz yok. Çok hayal ettiğim bir şey, bir Kanlıca Lisesi. Mahallemize yakışır yani. ATM eksikliği var şu anda. Halk ekmek büfesi isteniyor. TOKİ'nin olduğu bölgede bir pazar yeri ihtiyaç. Onun çalışmalarına başlandı. Sağ olasın Sebzeciler Dernek Başkanı Veysel Gök'te bu konuda başkan kim olursa kazanırsa talimatı versin. İnşallah buraya pazar yerini kazandıracağız. Bize söz verdi. Ben de daha önce pazarcı kardeşinizim. 25 yıl Afyon'da pazarcılık ve manaver olarak hizmet yaptım. Bu konuda biraz uzmanlığım var. Mahalleliye de söz veriyorum inşallah pazarını kazandıracağız. Ama cep pazar olur ama biraz büyük olur. Allah bize nasip ettikten sonra inşallah ilk yapacağımız hizmet pazar yeri yani. Bunu ben sözünü veriyorum yani. Bu konuda da söz aldık yani.
Eksikler daha çok tabii saymakla bitmiyor. Biraz kaldırım eksiklerimizde problemler var, yollarda var ama bunlar aşılacak şeyler. En büyük projelerden birimiz lise yani. Zaten hastaneyi hükümet söz verdi.
Ha, evet, bu arada 150 yataklı bir hastane kazandırıldı Kanlıca Mahallesi'ne.
150 yatak.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yeri belli mi buranın?
Yeri belli, TOKİ'nin içinde bir bölge var. Yeri de benim mantığıma da yatıyor yani. Tabii daha güzel yerler olabilirdi ama Kanlıca bölgesindeki en güzel yerlerden birisi yani burası. 150 yataklı devlet hastanesi. İnşallah belki bu 200'e de çıkabilir. Hani gelen başkanı da kim olur bilemeyiz ama hükümet inşallah desteklerse bu 200 yataklıya da çıkabilir. Arkada bağlantı yolu da var. Şu anda bir çalışma var. Devlet Su İşleri ile İstiklal Mahallesi'nin arasında. İnşallah çok yol sorunu da olmaz. Hastane yerimiz güzel. İnşallah en kısa zamanda bitmesini, vatandaşların kullanmasını temenni ediyoruz yani.
Peki Erol Bey, önümüzde Ramazan ayı var. Ramazan ayında da sayılı günler kaldı. Buradan seçmenlerinize, Kanlıca Mahallesi'ndeki seçmenlerinize neler söyleyeceksiniz Ramazan ayı ile ilgili?
Şimdi biraz geç kaldık ama 5 tane adayımız var Kanlıca Mahallesi'nde. Öncelikle bütün adaylara başarılar diliyorum. Hepsi de ayrı ayrı güzel arkadaşlar. Herkes tabi bu işi en iyi ben yaparım diye çıkıyor. İnşallah Allah nasip ederse 31 Mart'ta kim kazanırsa bu işi yapacağına herkese inanıyoruz. Biz de vatandaş olarak kazanamazsak desteklerimizi hiçbir zaman esirgemeyiz. Mahallemiz için. İlle hizmet yapmak için muhtar olmak gerekmiyor. Muhtar olmadan da hizmetler yapılabilir, çalışılabilir. Ramazan'da inşallah vatandaşımıza, ülkemize, mahallemize Ramazan ayının huzurlu, mutlu, İnşallah insanların böyle huzurla oruç tutabileceği, namazlarını kılabileceği, ibadetlerini yapabileceği inşallah bir 2024 olsun yani. Temennimiz bu yani.
Peki Erol Bey, kendisi mikrofonlarımıza önemli bilgiler verdi. Kanlıca Mahallesi muhtar adayımız Sayın Erol Özen. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biz de çıkmış olduğu bu kutlu yolda başarılar diliyoruz efendim.
İsmail Bey, birkaç daha eksik var kafamda da.
Tabii ki buyurun. O eksikleri de
Unuttuk yani, unuttuk derken aklımıza gelmedi, şimdi geliyor.
buyurun.
Kanlıca Mahallesi Gülsazak Bulvarı'nda TOKİ ile okullar arasında bağlantı yolu var. Buraya bazı başkan adayları üst geçit falan değil. Biz burada alt geçitten yanayız. Neden derseniz yol kot yüksekliği var 1.50 gibi. İnşallah altına böyle 1.20 inerek çok güzel kullanışlı yani üst geçit değil de alt geçit daha kullanışlı olacağını, çocuklar ve öğrencilerin inşallah böyle daha risksiz geçebileceği bir nokta. Temennimiz Kanlıca Mahallesi'nde biraz yol sorunumuz var. Tabii biz bazı başkan adaylarına söylüyoruz yani burada özellikle tüp geçit yani müzenin oraya veya artık imaret olmaz da müzenin orası daha mantıklı. Tabii biraz bütçeyle alakalı bunlar, imkanlarla alakalı. Günsazak Bulvarı'nın içinden girip müzenin ortasından çıkıp bir yol yapılsa çok güzel olur, kullanışlı olur. Tabii olmazsa alternatif yollar olabilir. Ama Afyon biliyorsunuz Kanlıca Mahallesi kış memleketi. Biraz dağ yolları biraz daha kullanılmıyor. Yol daha sonra Adliye tarafına birikim oluyor. Vatandaşlarımız sıkıntı çekiyor. İnşallah ileride hükümet olur, artık gelen belediye başkanı olur. Veya buraya tüp geçit kazandırabilirsek çok güzel bir hizmet olur.
Temennimiz yani tüp geçitten yana, alt geçitten yana. Tabi olmazsa da artık alternatif yollar olur. Tabi kentsel dönüşüm var. İmalatın oraya inşallah belki ileride başlanır, yollar genişler. Mahallemiz biraz daha yol konusunda rahatlar. Tabi güzergah şikayetleri var, istekler var. Hastane yine aynı vatandaştan hastaneye direkt bir seferde gidebilir miyiz? Sayılar artabilir mi? İnşallah gelen belediye başkanımız kim olursa inşallah bu eksikleri de gidermeye çalışacağız yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Önemli konular bunlar hakikaten. Kanlıca Mahallesi'ne doğru söylüyor. Biz de unutmuş olduk. Erol Bey hatırlatmış oldu bu noktada. Alternatif yol güzergahı çalışmasıyla ilgili çalışmalar yapılacak. Yine esnaflarla alakalı bir proje var mı Erol Bey?
Esnaflarla alakalı çok projemiz var. İnşallah muhtarlığımızı kazanırsak muhtarlıkla fırının arasında boşluk var. İnşallah orayı büyütüp vatandaşlarımızın, büyüklerimizin gelip böyle çay içebileceği bir nokta yapacağım yani inşallah nasip olursa. Muhtarlığımızın üzerine de bir led tabela. Allah razı olsun, daha önce de bir bu konuda şeyim vardı, düşüncem vardı. Oraya bütün mahalle esnafımız ve dışarıda olan esnaflarımızın reklamlarını yapmak, mahalle esnafları kalkındırmayı, öncelikle hani milliyetçilik dediğimiz bir duygu vardır. Önce kendi esnafımızdan, bakkalımızdan, marketimizden. Örneğin bir şok market olabilir ama Harbiç'teki şok değil de kalacak şok marketten veya bir bakkal olabilir veya bir çekici olabilir, araç çekicisi olabilir, minibüsümüz olabilir. Mesela Kanlıca'dan, çarşıdan Kanlıca'ya gelen insanların bir Harbiç arabası değil de Kanlıca arabasını binmesini temenni ederim. Kendi esnafımız kalkınsın. İnşallah bu esnafların da mahallemizdeki fakiri, fukarayı, kurabayı inşallah hep beraber gözetleyelim yani. Onları da desteklerini bekleyelim yani. Onlar kazansın, mahallemiz kazansın yani. Esnafımız kazansın, biz kazanalım yani. Temennimiz bu yani İsmail Bey. Siz de mahalle sakinlerimizdensiniz inşallah. Mahallemizin duayenlerindensiniz, büyüklerindensiniz. Sizin de inşallah bu konularda böyle basınımızın, mahallemizin sesi olacağınıza inanıyorum yani inşallah. Hep beraber kazanırsak hep beraber mahallemizin eksiklerini tespit edip giderelim yani Allah nasip ederse hep beraber çalışalım. Temennimiz bu yönde.
Peki. Teşekkür ediyoruz Sayın Erol Özen'e. Kanlıca Mahallesi'nin en iddialı muhtar adaylarından birisiydi kendisi. Biz de söyledik. İşte yaparsa Erol yapar, mahallenin güzel güler yüzü sloganıyla çıktığı bu yolda da biz de kendisine başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Sizlerden de basından da inşallah 31 Mart ülkemize tekrar hayırlar getirsin inşallah. Temennimiz bu yönde. Herkes sandığa bekliyorum. Mutlaka sandığa gelsin, oyunu kullansın. Beş adaya baksın. Hangisi güzelse, bu işi hangisi yapabilecekse, kendi inandığı doğrularda oyunu kullansın yani. Temennimiz bu yönde. İnşallah herkese başarılar diliyoruz.